Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yoğun istek üzerine karın antrenmanı paylaşacağım. Arkadaşlar karın antrenmanı yapacağız bugün. Evet arkadaşlar, bugün karın antrenmanı yapacağız dediğim gibi. O zaman hazırsanız başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, karın antrenmanı bu şekildeydi arkadaşlar. Gayet güzel bir idmandı. Yani sizlere de öneririm arkadaşlar. Kaliteli, verimli bir idman.
Go to your quarters.
Hatta şimdi gösterelim.
All of you go.
Şöyle. Oblikler de sağlam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi antrenman böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu iki yüz elli beğeni bekliyorum arkadaşlar. Gelirse bu serinin devamını çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.